Kimse senin vazgeçilmezin olmasın ve sen kimsenin vazgeçilmezi olmayı dileme. Selam güzel insanlar. Mutluluk Okulu atölye çalışmalarımız devam etmekte. Bu atölyemizin konusu ilişkiler. Hayatta sebep-sonuç ilişkisine dayalı bir takım soyut yasalar var. Bunlar her zaman ve mekanda herkes için genellenebilir yasalar. Bu yasaları bilmek insanı ve hayatı doğru algılamamızı sağlar. Atölyemizde bu yasaları ilişkiler konusunda ele alacağız. İlişkilerde neden kaçan kovalanır? Erkekler ne ister? Kadınlar ne ister? Eril dişil enerji nedir? İlişkilerdeki gizli zıtlıklar neden? Bu ve benzeri başlıkları işleyeceğimiz atölyemizde her ne kadar konu kadın erkek özelinden aktarılsa da her türlü insan ilişkisi için genellenebilir kurallardan bahsedeceğiz. Gelin bakalım dünya denen bu handa işler nasıl yürüyor? Çok istemekle başlattığı oyunda insan nerelerde, nasıl yanlışlar yapıyor? Nasıl dengede başlayan ilişkide kişi vazgeçemeyecek kadar bağlandığında dengeler alt üst oluyor ve imtihanların ardı arkası kesilmiyor. Bu konularda sorunlar yaşayan yahut bu konulara ilgisi olan herkesi atölye çalışmamıza bekliyoruz. Başta da söylediğim gibi kimse senin vazgeçilmezin olmasın ve sen kimsenin vazgeçilmezi olmayı dileme. Selametle kalın.